Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dikdörtgen taban çalışacağız. Ee, ben bunun e, içinde ip yürüterek ördüm. Şöyle rafya ip vardı elimde. Onunla e, her renkten birer yumak kalmış elimde. Ve bununla kendime bir tane çanta başlayayım dedim. E, o yüzden tabanı da biraz sağlam olsun diye içinde ip yürüttüm. Taban ölçüm yeterli geldiği için burada ipi kestim. Şimdi normal. Bundan sonra e, çantanın yan duvarlarını çıkmaya başlayacağım. E, ölçüsü tam şu ortada ilk sık iğneyi ördüğümüz sırayı ölçtüğümde yirmi santim oldu. E, otuz santimlik bir taban örmek isterseniz, diyelim ki boyu otuz, eni on santim istiyorsunuz. E, otuz santim eninden, e, pardon otuz santim boyundan on santim enini çıkartacaksınız. Ortaya çalışmanız gereken santim ölçüsü o oluyor. E, zincir sayısı vermek istemiyorum çünkü herkesin eli, ip kalınlığı farklı. O yüzden farklı ölçüler çıkar. E, dediğim gibi boyundan yapmak istediğiniz ölçüyü, boy, boyu ne olacaksa o ölçüden istediğiniz genişliği, enini çıkartacaksınız. Ortasını zincir çekip mezura ile ölçeceksiniz. Ona göre örmeye başlayacaksınız. Ben şimdi ufak bir parçada göstereceğim size. Şöyle bir rengim var. Bir renk. Bunun bir ton koyusu daha var. Beyazım var. Onlarla e, böyle kendime bir çanta öreyim diye düşündüm. Şimdi zincir çekmeye başlıyorum. üç milim tığ kullanacağım. Kağıt ip, pardon rafya örerken şöyle üç milim tulip tığ kullanıyorum. Şimdi zincirimi çekerek başlayacağım. Ufak bir parça göstereceğim için çok fazla sayıda zincir çekmeme gerek yok. Mesela bu diğer renk olan daha bir inceydi. Bu birazcık daha kalınmış. İşte kalınlıkları değişiyor maalesef. Şöyle sıkılama zincirini saymıyorum. bir, iki, üç. Şöyle birazcık zincir çekeyim.
Her türlü iple yapabilirsiniz bu tabanı. Rafya olur, makrome olur, kağıt ip olur. Bu kadarlık yeter şimdilik. Değil, ikinci zincire geri döndüm. Oradan itibaren bir bir şimdi diğer başa kadar sık iğnelerimi öreceğim. Bu şekilde. Evet, son zincire geldim. Sıkılana zincirinin bir önündekine. Şimdi buraya üç tane sık iğne öreceğiz. Aynı zincirin içine üç tane sık iğne yapacağız. Şu bir. İpi de alıyorum araya. Bunu da örerek yok edeceğim. iki ve aynı zincire bir kere daha batıyorum. üç. Şimdi elimizle burayı düzeltelim. İp kalın olduğu için birazcık sıkı sıkı oldu. Şimdi diğer sık iğnelerin karşılıklarını birer tane birer tane örmeye devam edeceğim diğer başa kadar. Evet. Sık iğnelerimizi döndük. Şimdi son boşluğa geldik. Şurası görüyorsunuz. Buranın içerisine de yine üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki ve üç. Gördüğünüz gibi en baştaki şu, e, bıraktığımız bir zincir bıraktık, ikinciden başladık ya. Bu o zincir, bu altta kaybolacak. Onu pas geçerek ona batmıyorum. Direkt bir sonraki ilk tek örmeye başladığımız sık iğne ile devam ediyorum. Bunu da, bu en önemli püf nokta. Bunu da niye yaptık? Şu düzgün yuvarlaklığı elde edebilmek için. Çünkü e, onu atlamasak şöyle hafif bu tarafa kayık olacak. O yüzden onu Şu üç tane sık iğneyi örerken zaten altında kaldı. Onu örmeden direkt hemen ilk sık iğne örmeye başladığımız sık iğneden devam ettim. Püf noktamız bu. Bir kere mahsus yapıyoruz onu. Formunu oturtturabilmek için. Bakın gayet düzgün bir yuvarlak dönüş oldu orası. Şimdi bundan sonra şimdi diğer başa kadar sık iğnelerimizi örelim. Şimdi bu başta ördüğümüz bakın bir, iki, üç tane sık iğnemiz var. bir, iki, üç. Şimdi her birine çift batmayacağız. Oval tabanda yaptığımız gibi. İlkine, ilk sık iğnenin içine üç tane yapacağız. Dikdörtgen formumuzun köşelerini belirleyeceğiz. Bu bir, iki, aynı ilk sık iğnenin içine üç tane battım. Şimdi bu ortada bir tane kaldı. Ona bir tane örüyorum. Ve diğer sık iğnenin içine yine üç tane sık iğne öreceğim ve dikdörtgen köşelerimizin formu oluşacak. Şu şekilde göstereyim. Bakın, burası bir köşemiz, burası bir köşemiz. İlk sırada belirginleşmeye başladı bile. Şimdi yine diğer başa kadar sık iğnelerimi örüp geleyim. Evet, diğer başa kadar geldim. Her bir sık iğneye bir tane batarak devam ettim. Şimdi bu köşedeki bir, iki ve üçlü sık iğnemizin olduğu bölüme geldik. Burada da şimdi yine ilk baştakine spiral örüyoruz bu arada. Şey yapmayacağız. Bir, e, başlama bitiş noktası yok. İlk sık iğnenin içine üç tanemizi örüyoruz. Evet, üç taneyi sık iğnenin içine ilk sık iğneye ördüm. Şimdi bu ortadakine bir tane yapıyorum. Evet, bir tanemi de ördüm.
Son üçüncü alt sırada üç tane örmüştük. Sonuncusuna yine üç tane sık iğnemi öreceğim. Bu da diğer tarafımızın köşelerini oluşturmuş olacak. iki ve üç. Gördüğünüz gibi her zaman elimizle düzeltmelerimizi yapalım. El ütüsü. Bakın şimdiden dikdörtgen formumuz belli olmaya başladı. Şimdi yine buradan devam ederek birer birer üç tane sık iğne ördüğümüz köşeye kadar örelim. üç tane sık iğne yaptığımız ilk köşeye geldim. Şimdi ilkine tek örüyoruz. O şuradaki kısmımızın uzamasını sağlıyor. İkincisine üç tane sık iğnemizi yapıyoruz. Her zaman üç sık iğnenin ortasındakine üç tane batacağız. Kenarlarda kalana tek sık iğne batacağız. Bu taraftakine tek battığımızda bu kısım büyüyecek. Bu taraftakine tek battığımızda da boy kısmı büyüyecek. iki ve üçüncü kez sık iğnemi batıp köşemi yapıyorum. Şimdi burada bir taneydi alt sırada. Şimdi bu üçlünün sonuncusuna teki batıyorum. Bir alt sırada ortada tek örmüştük. İkincisi o oluyor tek. Diğer üçlüye geldim. İlkine tek örüyorum ve ortadaki ilmek sayımız alt sırada birdi. Şimdi burada üç tane oldu. Yani burasının arttırması bir, üç, beş, yedi, dokuz gibi ikişer ikişer artarak gidecek. İkinci üçlünün ikincisine geldik. Köşemiz burası. Yine buraya üç tane sık iğnemizi yapacağız. Üçlülerin hep ortasındaki ikinci sık iğneye üçlüleri yapıyoruz. Kenarlardakilerine birer tane batıyoruz. Evet, ikinci üçlümü de yaptım ve gördüğünüz gibi tabii el ütümüzle düzeltiyoruz hemen.
Gördüğünüz gibi bir taneydi burası. Üçlünün bu birer tanesini buraya ördük. Üç tane oldu. Bir tanesini de bu tarafa ördük. Ve ortada ikinci olan, bakın bir, iki, üç tane sık iğne. İlkine tek ördük. İkincisine tam ortasındakine üçlümüzü ördük. Diğer tarafta kalana da teki ördük. Bu ortadaki arttırmayı yapabilmek için. Üçlümüzü yaptık. Şimdi yine üçlünün sonuncusu şurada. Ona da tek batarak bu yan kısımdaki uzunluğun oluşmasını sağlayacağız. Sonuncusuna da tek batarak devam ediyoruz. Sıranın diğer köşenin başına kadar her sık iğnenin içine bir tane sık iğne örerek devam edeceğiz. Teklilerimi ördüm. Şimdi köşedeki tam üçlü sık iğneye geldik. Ne yapıyorduk? Şimdi buna tek öreceğiz. Buna üç, o ikinci olana üç taneyi öreceğiz köşemiz için. Bu taraftakine de şu ortadaki arttırmayı sağlamak için yine tek öreceğiz. Evet, ilkine tekimizi örüyoruz. Ortadakine üç tane sık iğnemizi örüyoruz. iki ve üç. Ve şimdi ördüğümüz üçlünün solunda kalana tek örüyoruz. Şu bir alt sırada ördüğümüz tek, ona da bir tane örüyoruz. Diğer üçlüye geldik. İlkine tek örüyoruz yine. İkincisine üçlümüzü örüyoruz. Köşemizi oluşturuyoruz. iki ve üç. Diğer tarafta kalan tekliye teke yine tek örüyoruz. Evet ve ikinci, üçüncü sıramızı da ördük. Bu şekilde aynı sistem döne döne tabanınızın istediğiniz boyuta ulaşana kadar öreceksiniz. Ölçüyü dediğim, başta söylediğim gibi ayarlayıp, eğer ipiniz bu şekilde kalınsa gayet güzel, tok, mis gibi bir taban olur. Ütüleyebilirsiniz. Bu bol buharla hiçbir şey olmaz. E, kağıt ip olduğu için e, rafya hiçbir sorun çıkartmaz size. Eğer Bunun gibi ince ise bakın şimdi bunun kalınlığıyla bunun kalınlığı çok farklı. O yüzden bu tabanı örerken tok dursun diye arasında ip yürüttüm. Eğer sizin de ipiniz bu şekilde ince ise ya iki kat örün ya da benim gibi arasında ip yürüterek örebilirsiniz. Tabana başlarken ilk sırada yaptığımız püf noktasını dikkate alarak ördüğünüzde böyle çok düzgün bir dikdörtgen taban elde etmiş olursunuz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ee, bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.